Bismillahirrahmanirrahim. Hocam malumunuz e, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurbanla alakalı e, gelen sorulardan bir tanesi de şu. Halihazırda bulunan e, bazı vakıflar mesela e, biz zaten kurban parası almıyoruz ancak siz burada kestirmek istiyorsanız kurbanınızın üçte birini bize bırakmanız gerekiyor diyorlar. E, bu uygulama caiz midir?
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi buna iki yönden ele alabiliriz. Bir e, satan kimse, diğeri de satın alan kimse olarak ele alabiliriz. Birincisi satan kimse bu akti e, fasit bir akit. Bir kere onu söyleyebiliriz. Şart koştuğu için e, yani sen bu kurbanı satın al, bu kurban ne kadar? Bedeli on beş bin lira. Sen on beş bin liraya veriyorsun, satın alıyorsun fakat bunun içinden biz üçte biri alıyoruz. Eğer ki bunu almazsak satış yapmıyoruz demesi bu aktin geçersiz olduğunu bize haber veriyor. Bu alışveriş bir kere bu yönüyle caiz değil.
Hmm.
İbadet içinde bunu, buna dikkat etmek lazım. İkincisi, alan kimse, e, kurbanı satın alan kimse. Çünkü şu soruyu sorabiliriz bu kimselere. Yani ben on beş bin lira diyelim bu kurbanın bedelini ödüyorum. Siz bu üçte birini neye karşılık alıyorsunuz? Bu soru sorulduğunda ki bize anlatan kimse e, bu soru sorulduğunda ya biz zaten kesin bedeli almıyoruz, az önce söylediğimiz gibi. Kesin bedeli almıyoruz. Biz de bu üçte biri dağıtıyoruz şeklinde söylerse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ve la tu'ti cezzar minha şey'en. Ee, kasaba ondan hiçbir şey verme. Yani ücret olarak o kesilen hayvandan hiçbir şey verilmez.
O kesilen hayvandan.
Bu kesinlikle e, Hanefi mezhebinde de böyle bir şey uygulama caiz değildir. Şafii mezhebinde zaten o kurban geçersizdir. O ibadet geçersizdir.
Hmm.
Ee, peki böyle bir alışveriş yapıldıysa ne yapacak? O vermiş olduğu kısım kadarını bedel olarak eğer görülüyorsa o kadarını bir fakire tasadduk edecek.
Hanefi mezhebinde böyle yapacak kişi.
Evet.
Doğru mu? Tamam.
Şafii mezhebinde kurtarmıyor zaten.
Hmm.
Velhasılı kelam e, bu vakıflar e, her hangi hangi vakıf olursa olsun eğer şart koşarak bir kurban alınmasını şart koşuyorsa biz zaten bundan kesin parası almıyoruz, bu üçte birini de bize bırakın diyorsa böyle caiz olmaz. Peki nasıl caiz olur derseniz, nasıl caiz olur? Bir vakıf olarak der ki üçte birine bize biz talibiz. Eğer sizin için de uygunsa ama bunu şart olarak koşarsa ve satışı yoksa yapmıyoruz derse olmaz. Ama bu şekilde gönüllü olursa, kesin parasını da işin içine katmazsa, ya biz kesin parası almıyoruz o yüzden üçte biri bize bırakın gibi bunu da içine katmazsa o zaman bu alışverişin yapılması caizdir.